Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece iki malzemeyle yapabileceğiniz harika bir beze tarifim var. Pastanelerden hazır almanıza gerek yok. Hem aynısı hem de çok daha lezzetlisini evde yapabilirsiniz. Hadi buyurun yapım aşamasına geçelim.
Beze yapımı için malzemelerimiz dört tane yumurtanın beyazı, iki su bardağı pudra şekeri, normal şeker değil de bu tarifte pudra şekeri olacak ve az yarısına katmak için de kırmızı gıda boyası, pembe renk yapacağım çünkü.
Bir mikser kabının ya da mutfak şefinin içerisine yumurtanın beyazını ve pudra şekerini koyuyoruz ve daha sonra çırpmaya bırakacağız. Çok tariflerde normal toz şeker kullanılıyor ama bu tarifte pudra şekeri kullanacağız. Çünkü toz şeker kullanıldığı zaman toz şekeri bayağı bir e, çırparak eritmek gerekiyor. Bazen sıkıntı yaratabiliyor tariflerde ama pudra şekeri çok daha garanti oluyor ve kesinlikle de pudra şekeriyle de yapmanızı öneririm. Zaten tarifin sonunda göreceksiniz sonucu. Çırpmayı biraz durdurup dibine yapışan pudra şekerini de spatula yardımıyla e, içine tekrardan alarak tekrardan çırpmaya bırakıyoruz. En son ayarda çok hızlı bir şekilde çırpacağız. Ben yaklaşık mutfak robotunda bile on dakikayı on dakika rahatlıkla çırpmışımdır ama mikserle tabii ki e, daha da hızlı çırpabilirsiniz ve şimdi gördünüz e, olmadı. Yani biraz daha çırpmaya ihtiyacım vardı. Bir beş dakika daha çırptım. Ve şimdi sonucu göreceksiniz. Gerçekten köpük köpük olana kadar çırpmış oldum. Spatula ile da görüyorsunuz üzerinden düşmüyor. Siz de çırptığınızda bu şekilde düşmüyorsa eğer bu şekilde anlayabilirsiniz e, olup olmadığını. Hatta elimle de gösterdim size. Ne kadar uğraştım düşmesi için, o kadar da sallıyorum ama görüyorsunuz ki düşmüyor ve kıvamı tam bu şekilde olacak. Bayağı bildiğiniz tam köpük köpük kıvamda olur. Ve sıkma torbasına ihtiyacımız var. Ben iki boy olduğu için size ikisini de göstermek istedim. Birisi bu gördüğünüz gibi küçük, diğeri de büyük boy. Ve e, sıkmak için de böyle duyulara ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi ben bunları kullanacağım. Uzun ve derin bir kabın içerisine poşeti yerleştiriyoruz ve poşetin içine ilk olarak duyu koyuyoruz. Ve koyduktan sonrasında da e, çırptığımız bezenin yarısından azıcık daha fazlasının, yani beyaz olanı e, poşetin içerisine koyuyorum ve kalan kısmında pembe renk yapacağım çünkü. Ve gördüğünüz gibi poşeti de bu şekilde elimle toparlıyorum. Beyaz olan bu kadar olmuş oldu. Ve ucunu da kesiyorum poşetin. Ucuna, ucuna çünkü duy koymuştuk. Pembe rengi yapmak için gördüğünüz gibi bir gıda boyasına, kırmızı gıda boyasına ihtiyacımız var. İlk olarak gördüğünüz gibi ben bir diş çöpüyle böyle az az koyuyorum. Hepsini çünkü bir anda koymuyorum. Rengini istediğim pembe rengine gelene kadar. Ve görüyorsunuz dediğim gibi çok az az ekleyip ona göre rengini ayarlayacağım.
Ve görüyorsunuz, e, toplamda yarım çay kaşığı kadar olmuş oldu. Siz yine de kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz tabii ki gıda boyasını. Ve rengini görüyorsunuz, tam istediğim bir renkte oldu. Toz pembe renkte. Ve bu rengi de şimdi sıkma torbasına alıyoruz. Bu az olduğu için ben, ben küçük boy, ıı, sıkma torbası kullandım ama siz eğer sıkma torbanız yoksa evde normal buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz. Poşetin ilk önce ucuna ve görüyorsunuz ucuna duyu ekleyip koyup daha sonra da bezeyi koyup, ıı, sıkmaya başlayacağız ve iki rengi de hazır oldu gördüğünüz gibi. Fırın tepsisine yağlı kağıt koyup, e, iki, dört kenarına da çok az bir bezeden koyuyoruz. Çünkü beze çok yum-, e, piştikten sonra çok hafif olacağı için hani pişerken, e, yağlı kağıt kalkmasın diye böyle yapıştırmak çok daha iyi oluyor. Ve gördüğünüz gibi böyle sık sık aralıklı şekilde, e, sıkıyoruz ve yavaş şekilde de göstermiş oldum daha detaylı nasıl olduğunu görün diye. E, normal kurabiyeler gibi böyle aralıklı olmasına gerek yok. Biraz daha sık sık yapabilirsiniz. Çünkü zaten kabarmayacak bu bezeler. Çünkü olduğu gibi pişiyor ve rengi de zaten böyle kalıyor. E, bir tepsi biraz fazla olan, e, beyaz şekilde yaptım. Daha sonra şimdi de pembe olanı yapacağım ve gördüğünüz gibi beyaz olan bu kadar olmuş oldu. Ve şimdi ikinci tepsimiz, e, pembe olana geldik. Yine aynı şekilde sırayla onu da sıkıyorum. Tabii pembe olanı ben biraz daha az yapmıştım. Siz de gördünüz zaten. Ve zoomlayarak da gösteriyorum nasıl yaptığımı. Bunu da aynı şekilde sıkıyoruz. Ve renginin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir renkte oldu. Dediğim gibi siz gıda boyasını ayarlayabilirsiniz. Ve iki tepsiyi de ortaya koydum. Harika bir çiçek bahçesine döndü sanki. Şimdi önceden ısıttığımız yüz derece fırında iki tepsiyi de bir anda pişireceğiz. Yaklaşık bir saat kadar olacak. Hatta benimki bir saat on dakika kadar sürmüştür. Ve fırına koydum ve anında pişmiş oldu, çıkarmış oldum. Ve görüyorsunuz ne renginde değişme oldu ne bir, e, hiçbir farklılık olmadı ve gerçekten aynı koyduğumuz gibi de çıkıyor. Üzeri ve altı kuruyor. Pişip pişmediğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Ee, eğer ki elinize aldığınızda tabanına yapışıyorsa pişmemiş demektir. Elinize aldığınız zaman böyle çok hafif olacak. İki tarafı da hem üstü hem altı da kuru olacak. O zaman pişmiş demektir. Yani rahatlıkla zaten bir saat, e, oluyor pişmesi. Rengi ve görüntüsünü de görüyorsunuz. Tam istediğim kıvamda oldu ve aynı pastanelerde satın aldığımız bezelerin hatta aynısı. Ve elimde o kadar parçalandı ki görüyorsunuz zaten, yediğinizden de önceden de yemişsinizdir, anlamışsınızdır zaten nasıl olduğunu. Ve şimdi pembe olanı da göstereyim. Ve o kadar çok kurudu ki tam istediğim kıvamda da oldu. Çıtır çıtır, lezzeti de gerçekten çok güzel oldu. Yumurta kokusu da olmuyor.
Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka sizler de çok beğeneceksiniz. Evde mesela diyelim iki tane yumurta beyazı kaldı ya, hemen anında çırpıp yapabilirsiniz. Gerçekten gördüğünüz gibi de çok kolay ve çok lezzetli bir tariftir. Ee, ve böylece bir tarifim sonuna gelmiş oldum. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Tariflerimi beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik. Hoşça kalın.